Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine mukavva çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bugün sizlerle burç çalışacağız. Şöyle kızımın istediği gene İkizler Burcu'nun simgesi olan bir dergim vardı. Ondan kestim. Şu. Ve yine arkadaşına yapacağım Kova Burcu'nu andıran bir tane simgemiz var. Bunları çalışacağım. Bunları düz bir şekilde değil de bu sefer kendim kenarlarından, şurada İkizler Burcu'nda gördüğünüz gibi kenarlarından şekil vererek kestim. Mukavvamı da aynı şekilde keseceğim. Bu kızımın arkadaşının içinde yapacağımı da yine şuradan kelebek kısımlarını desenli bir şekilde çıkartıp o şekilde çalışacağım. Şimdi öncelikle bu desenimi de aynı şekilde İkizler Burcu'nu çıkardığım gibi yine bunu da aynı şekilde kenarlarından kesip çıkartacağım. Evet, ben diğer şeklimi de yine böyle kenarlarından şekilli bir şekilde kestim. Yine İkizler Burcu'nda olduğu gibi şekilli bir şekilde kestim. Şimdi ben bunları mukavvama kalıp olarak kullanacağım. Aynı bunların boyutunda yine kenarlarından çizip mukavvama yine çizeceğim ve çıkartacağım bunları. Bu şekilde tersinden koyuyorum ki üzerinde içine desen kalem izi olmasın. Bu şekilde her tarafından. Evet, ben yine mukavvalarımı kalıbıma göre kestim, hazırladım. Yine her zamanki gibi kestikten sonra her tarafının yine düzleşmesi için bu şekilde zımparalıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Hiçbir şekilde tırtıklı kalmaması lazım. Sürekli bu şekilde her yerini dümdüz oluncaya kadar zımparalayacağız. Bu şekilde. Evet, ben bunların her ikisini de zımparalarımı attım. Kenarlarını düzelttim. Gördüğünüz gibi birebir. Yine üst üste koyduktan sonra tekrar yine ikisini beraber zımparalıyorum. İkisinin de aynı boyutlarda olması lazım. Üst üste geleceği için şekillerimin. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, zımparamı attım. Şimdi ben bunları yapıştıracağım. Öncelikle piritimi yapıştırıyorum. Bol bir şekilde piritimi sürüp diğer katımı da üzerine koyup şu şekilde yine yapıştırdım. Evet. Gördüğünüz gibi ikisinin de boyutları aynı. Bunu evet, iyice elimle düzleştirdim. Güzel bir şekilde yapışmalarını sağladım. Şimdi ben bunun kenarlarını yine 502'imle sabitleyeceğim.
Sadece yine altından yine küçük bir boşluk bırakacağım. Vernik derken oraya kürdanımı takıyorum biliyorsunuz. Şu şekilde arkadaşlar her bir tarafından 502'mi sıkıp bunu sabitliyorum. Sadece ortasından bir şey bırakacağım. Orada kürdanımı sokmak için şurayı boşluk bıraktım. Kürdanımı sokmak için. Dediğim gibi isterseniz bunun yanlarını bu şekilde de bırakabilirsiniz. İsterseniz ojeyle boyayabilirsiniz. Ben bu sefer bu şekilde bırakmayacağım ve yanlarını ojeyle boyayacağım. Şöyle simli bir ojem var gri tonlarında. İçinde mavi böyle boncuklar gibi de gözüküyor. Onun da kenarlarını bu şekilde boyayacağım. Önce boyamasını yapıyoruz. Daha sonra desenimizi ve arkasını yapıştıracağız arkadaşlar. Şu şekilde her yerinden boyuyoruz. Daha önceden boyayalım ki desen yapıştırdıktan sonra, çünkü boyadığımız zaman desenimin oje olmasını istemiyorum. O yüzden öncelikle sabitledikten sonra ojemizi de her tarafından boyuyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi her yerinden boyayacağız. Ben şimdi kenarlarına ojemi sürdüm. Gördüğünüz gibi simli ojem vardı gri tonlarında. Onu sürdüm. Ama arkasını isterseniz oje kullanabilirsiniz. Ama ben oje kullanmayı tercih etmiyorum. Arkasında yine kendi mavi tonlarında yine dışı şöyle mavili siyahlı olduğu için arkasında da şöyle mavi bir kağıdım var. Onu kullanacağım. Yine piritimi sürüyorum her yerine gelecek şekilde ve kağıdımı buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra fazlalıklarını kenarlarından keseceğim. Kesip temizleyeceğim şu şekilde. Fazlalıklarını şu şekilde alıp temizliyorum arkadaşlar. Evet, arkasını şu şekilde desenimin arka kısmını kağıdını yapıştırdım. Düz olmasını istedim. Şimdi sıra geldi desenimi yapıştırmaya. Yine desenimi de ön kısmını yapıştırıyorum. Yine her zaman gibi bol bir şekilde piritimi sürüyorum her yerine ve daha önceden hazırlamış olduğum desenimi kesmiş olduğum mukavvamın üzerine yapıştırıyorum. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Hepsini aynı şekilde yapıştırdım. Şu şekilde piritlerini de temizliyorum elimle.
Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde kolyem hazır. Şurasının biraz piriti az olmuş. Tekrar piritimi sürüp şimdi arkadaşlar desenimi de üzerine yapıştırdım. Şimdi sıra geldi. Yine arkasının mavi olduğu için aynı tonlarda olan kulbumu yapacağım. Yine katlama sanatıyla bu aşağı yukarı 4 santim olduğu için ben bunu 2 santim enliğinde kestim kağıdımı. Ellerim biraz yapışkanlı olduğu için biraz tutmakta zorlanıyorum. Şu şekilde yine kulbumuzu sarıyorum. Evet, kulbumu da hazırladım. Yapıştırdım ve sıra geldi arkasına oturtmaya. Üstten gözükmesini istemiyorum. Resmimin önüne geçmesini istemiyorum. O yüzden yine 502 ile arkasına bol bir şekilde sıkıyorum ve kulbumu arkasına oturtturuyorum. Şu şekilde biraz bastırıyorum iyice yapışsın diye. Evet, yapıştı. Yine iyice sabitlemek için buradan 502'mi yine bol bir şekilde sıkıyorum. İyice buraya yapışmasını sağlıyorum kulbumun. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, desenimiz hazır. Kolyemiz hazır. Şimdi sıra geldi her zamanki gibi verniklemeye. Bunda verniklemek çok önemli arkadaşlar. Bir kere verniğe batırdım, bıraktım, yok. Bunun başında beklemek lazım biraz. Ben burada size gösterirken pek beklemem ama daha sonra videomu çektikten sonra bunu ara ara kontrol ediyorum. Çünkü bazen üzerinde kabarcıklar oluşuyor. O kabarcıkların da oluşmaması lazım. İlk verniği güzel yaptınız mı diğer verniklemeler zaten daha da güzel oluyor. Yine alt kısmından ben boşluk bırakmıştım. Yine her zamanki gibi kürdanımı oraya batırıyorum. Bıraktığım boşluğa. Bu şekilde kürdanımı batırdım ve 502 ile sabitliyorum oraya. Evet. Bu şekilde kürdanımı batırdım ve 502 ile oraya sabitledim. Evet. Şurada birazcık çıkıntısı kalmış. Onu da şuradan aldım. Şimdi kolyemin güzel gözükmesini istiyorum. Çok az bir fazlalık varmış. Onu da aldım. Verniğime batırmadan önce. Evet. Şu anda kolyem hazır. Gördüğünüz gibi sadece vernik işi vardı kaldı. Ve şu an yine her zamanki verniği batırıyorum.
Ve şu şekilde çıkartıp arkasını temizliyorum. Dediğim gibi bunun işin sırrı vernikte. Verniklemeniz düzgün olduğu sürece kalıcılığı da artar. Parlaklığı da artar. Ve çok güzel gözükür. Bunun arkasını verniğimiz ön taraftan akması duruncaya kadar temizliyorum ben. Sadece ön kısmı hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Sadece kulbunu ve arka kısmından sürekli temizliyoruz. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ben vernikleme işimi bitirdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi kolyemin ilk verniklemesi bitti. Şu an bir ne kadar parlak görüyorsunuz. İlk aşamayı bitirdim. Ben yine 8-10 saat aralıklarla 4-5 defa yine vernikleyeceğim. Daha sonra yine sizinle paylaşacağım. Bu şekilde ben yine bunu buraya bırakıp bunun yine burada kurumasını bekleyeceğim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.